Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin en tehlikeli bulduğu topluluk, en tehlikeli bulduğu insan münafıklık ve münafıklardır. Allah Azze ve Celle münafıklar topluluğuna ve münafık insanlara lanet etmiştir, telin etmiştir. Onları Kur'an'ında açıktan bir şekilde aşağılamıştır, hor görmüştür. Kardeşlerim, bir münafık dinini yani inancını gizleyerek Müslüman gözükmesi yalnız kendisine zarar vermez. Bir münafığın inancını gizleyerek Müslüman gözükmesi Müslümanlara zarar verir ve ayrıca imanı akideyi benimsemek isteyen, Kur'an'ı değerlerle bütünleşmek isteyen insanlara da zarar verir. Çünkü münafık Müslüman gözükürken diğer Müslümanları kandırır ve onların içinde rahat yaşar. Ancak Müslüman gözükerek de mümin olma imkanını yakalamak isteyen, Kur'an'la buluşmak isteyen insanlara Kur'an'ı hicvederek onu kandırıp Kur'an'la buluşmasına engel olur. Kardeşlerim, imanlar, inkarlar arasında bakınız, münafık imanla inkar arasında git gel yaşama halidir. Münafıkın birçok özelliği vardır. Münafıkın özelliği yalnız 3 değildir, 5 değildir. Münafık gizli iman taşıdığından dolayı, Müslüman gözükmek mecburiyetinde kaldığından dolayı onun amacı vardır. Birçok amacı vardır. Amaçlarından birisi de mümin olma niyetine giden kişileri mümin olma meziyetinden uzaklaştırma halidir. Dolayısıyla münafıklar imanla inkar arasında git gel yaşarlar. İmanla inkar arasında bir seviyede bir yerde durmazlar. Münafıklar toplum içinde ibadete ağırlık verirler. Yani Müslümanlar arasında bulunurken görmüyor musunuz? Yatsı namazı kılındı derler. Haydi namaza gidelim derler. Ancak yalnız başına kaldıkları zaman yatsı namazını kılmadan yatarlar.
Münafıklara sabah namazı kalkıp namaz kılmak, bilhassa mescide gitmek çok ağır gelir. Dolayısıyla sabah namazına kalkmazlar. Kardeşlerim, nifak alameti olan kişileri Allah Azze ve Celle Kur'an'ında tel'in etmiştir, lanetlemiştir. Münafıklar üzerine Rabbimiz bir sure dahi inzal buyurmuştur. Münafıkın suresi, münafıklar üzerine inzal olmuş suredir. Münafıkın suresinde ikinci ayette Rabbimiz ne buyuruyorlar? Bismillahirrahmanirrahim. İttehazû eymanehum cünneten fesaddu an sebilillah. Onlar, münafıklar yeminlerini, o münafıklar yeminlerini kalkan yapıyorlar. Kime karşı? Müminlere karşı. Böylece insanları Allah'ın yolundan saptırıyorlar. Münafıklar yemin ediyorlar mümin oldukları için. Allah'ı aldatmadıkları hususunda yemin ediyorlar. Ve böylece müminleri kandırarak hak yolundan sapıtmaya çalışıyorlar. Ve böylece mümin olma niyetine giren insanları kandırarak Kur'an'la buluşmamasını sağlıyorlar. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Elbette ki yaptıkları şey çok kötü şeydir. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Elbette ki münafıkların yaptıkları şey çok kötü şeydir. Yani münafık nedir? Rahat duran bir insan değildir. Bir kafir rahatça inkarını yaşar, küfrünü açığa çıkarır, beyan eder. İnsanlar da onun küfründen dolayı ona gereken muameleyi gösterir. Zararsız bir kafirse gerekirse Müslümanlar ona yardım da ederler. Ancak münafıklar İslam toplumu içinde yaşarlar, kafir gözükmezler, Müslüman gözükerek Müslümanları kandırırlar. Böylece Allah'ı aldattıklarını zannederler, Allah'ı aldatamazlar. Müminleri aldatırlar, mümin gözükerek.
Ve iman ehli olmak için aklı değerlerini kullanan ve duygularını Kur'an'a yönlendirmek isteyen insanları da onları imanlarından vazgeçirterek onları da aldatırlar. Kardeşlerim, nifak alameti taşıyan insanlar Hazreti Muhammed Aleyhisselam zamanında vardı. Peygamber Efendimiz onları tanıyordu. Ancak onların çocukları iyi Müslüman olduklarından dolayı, kabilelerinde iman ehli olan kişiler olduklarından dolayı onların hayatiyetine göz yumuyordu. Fakat sahabe-i kiram efendilerimiz onları tanımıyordu, bilmiyorlardı. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin ebediyete irtihalinden sonra münafıklar ne yaptılar? İslam alemi içerisinde, Müslümanlar içerisinde büyük bir fitne hareketi çıkardılar. Müslümanlar birbirlerine girdi, Müslümanlar bir karmaşa yaşadı. Gah Hazreti Ali tarafından gözüktüler, gah Muaviye tarafında gözüktüler. Gah Hazreti Ali tarafında gözüktüler, gah Osman-ı Zinnüreyn tarafında gözüktüler. Ve dolayısıyla İslam alemini Peygamber Efendimiz'den hemen sonra başlayarak büyük bir karanlığa, büyük bir çekişmenin içine attılar. Dolayısıyla münafıkları Allah sevmez. Münafıkları Hazreti Muhammed Aleyhisselam sevmez. Münafıkları müminler de sevmemelidir. Ancak münafıkın rengi belli değildir. Münafıkın tavrı, duyguları belli değildir. Onlar münafıkça hareket ettiklerinden dolayı kendilerini yerler, yutarlar, rahatsız olurlar. Çünkü ikilem yaşıyorlar. Kafirdir, Müslüman gözüküyorlar. Kafir oldukları halde, Allah'a iman etmedikleri halde bütün imanı akideleri yaşamaya çalışıyorlar. Bu onların elbette ki duygularını, vicdanlarını rahatsız eder. Çünkü iman etmedikleri bir dinin akaidini yaşıyorlar. Fakat onların gayesi nedir? Münafıkların gayesi ya İslam aleminde yaşadıklarından dolayı rahat etmek, sevimli gözükmek, insanların gönlünü hoş etmek, insanların gözüne girmek, müminlerin gözlerine girerek hoş bir dünyada yaşamak veyahut da amaçlarına hizmet ediyorlar.
Müminleri bir ikilemde kargaşaya sürüklemek. Müminleri bir ikilemde yok olmaya götürmek. Veyahut da mümin olmak için akıl yoran, iman ehli olmak için Kur'an'a yönelmek isteyen kişileri yollarından caydırmak da nedir? Nifak alameti olan münafıkların halidir. El Fatiha.